Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu arada kanala üye olmadıysanız şimdi üye olmak için bence çok iyi bir fırsat. Çünkü oyunumuz tam hız devam edecek. Şimdi gideceğimiz nokta neresi? Tabii bir like de atarsanız ve bir yorum bırakırsanız muhteşem olur. Sizlerle birlikte bu maceraya başladık. Hep birlikte de güzel bir şekilde bitireceğiz inşallah. O yüzden de kanala destek olursanız süper olur. Evet, şimdi şuradan bunu alıyoruz. Bu arada bir dakika notlarıma da bakayım. Atladığımız bir şey olmasın. Evet, e, burada işimiz bitti. Şu aşağıda, şurada az bir şeyler var. Şurada da az bir şeyler var. Ee, yani az bir şeyler dediğim sadece bitkiler bitkiler var. Başka ciddi bir şey yok aşağıda. Onu söyleyebilirim. O yüzden de ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan buraya ışınlanacağız. Ee, kilisemize. Church of Vows göstereyim tekrardan. Buraya ışınlandıktan sonra gideceğimiz yer bir kamp. Daha önce bu kamptan böyle bir hızlıca geçtik. Ama bu sefer şimdi detaylı bir şekilde kampı toparlayacağız. Şimdi oraya nasıl gideriz? Buradan gideceğiz. Buradan aşağıya. Şu yuvarlak kafaların tepelerine atlanabiliyormuş ama nasıl olacağını bilmediğim için hani çok yüksekten atlamak gerekiyor. Şimdi sessizce şöyle de yok edebilirsiniz bunları. Arkadan gelip üf. Feci yok ediyor bize. O zaman şöyle halledeceğiz seni. Hayır. Oha. Canımızdan oluyorduk ya. Arkasından saldırmak daima daha iyi buna.
Biraz hantal tabii kendisi. Şimdi herhalde bitirebiliriz işini. Bitiremedik. Kaç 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 kaç. Arkadan cadılar da geliyor. Oo! F P yüklemem lazım. Hayır. Ay, bir tek bu şeyler eksikti. Zaten yeterince derdimiz yokmuş gibi. Şunu da dövüşmeyebilirsiniz istiyorsanız. Kandırdık onu bu sefer. Güzel, bunu bitirmiş olduk böylelikle. Çok yapmak zorunda değilsiniz. Yapmamız gereken şu kampa girmekti. Ama biz kendimizi tutamadık ve buradaki kim var kim yok hepsiyle savaştık. Hemen şu nefis okumu alıyorum. Basılı tutuyorum. Basılı tuttuğumda gücü daha da artıyor ve iki vuruşta iptal. Burada tek duran var ya, onu öldürmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü oradan güzel bir büyü alacağız. Çok güzel bir büyü bırakıyor bu. Bunu almış olalım. Incantation, sihir daha doğrusu. Şimdi buraya girmemiz lazım. İçeride bir iki şey hallediyoruz. Hatırlarsanız burayı atımızla böyle hızlıca içeri girdik ve içeride bulunan bir büyüyü almıştık. O yüzden şimdi bir tam temizlik için geldim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir durun lütfen.
Burada bir şey olacak da bakalım. Burada değil. Ha, şurada. Çok önemli değil ama gene de alalım, kalmasın burada. Burada başka bir şey artık yok. Burayı tamamladık. Buradan çıkabiliriz. Şimdi hemen notlarıma bakıyorum. Ay, kadının üstünden bir şey düşmüş. Onu da alalım, bırakmayalım burada. Aa, aa, aa. Gelmişken şunları da bitirelim. Güzel. Şimdi kampı hallettik. Kamp bitti. Buradan nereye gidiyoruz şimdi? Şimdi burada bir Grace olacak. Oh, tam gördüm. Uzakta olmasına rağmen onu bulmuş olduk. Bunu bir yakalım, hatta dinlenelim burada. Şimdi şuradan aşağı şu yoldan gideceğiz. Şuradaki asansörün yanından şu en dibe gideceğiz. Şimdi bu adamla dövüşebilirsiniz. Fakat onu sonra yapacağız. <clears throat> Çünkü şu an çok girmek istediğimiz bir yer değil. Belki asansör çalıştırırız. So ileride çünkü bize kısa yol olur. Bir iki bölüm sonra <clears throat> mutlaka oraya uğrayacağız. Şimdi burada iki tane ayı var. O ayılara bulaşmayalım. Biliyorsunuz ayılar bayağı can sıkıcı. Ee, fakat paraya ihtiyacınız varsa dövüşüp üzerlerinden çıkacak olan iki bin üç bin altını alabilirsiniz. Biz aslında buraya şunun için geldik. Bir tane anahtar, beleş anahtar. Hiçbir zaman hayır demeyiz. Bunu hallettik. Şimdi, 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 şimdi ne yapıyoruz? Buradan geri gideceğiz. Tekrardan bakın bir, <clears throat> bir ayı burada uyuyor. Fakat şurada bir ayı da şu gördüğünüz gibi dağa tırmanıyor. Bir de ortadan şu kafadan çıkıyor. O yüzden biz hiç kimseyi rahatsız etmeden buradan aynen topukluyoruz. Şimdi yapabileceğimiz şu adamı arkadan saldırabiliyorsak arkadan saldırabiliriz.
Öldü. Aman. Şimdi dediğim gibi buraya şimdi gelmeyeceğiz. Sadece kısa yol olsun diye aşağı inip oradaki lütuf ışığını açacağım ki daha hızlı hareket edebilelim buraya. Bu yeraltı bölgelerinden bir tanesi. Hemen haritayı açalım. Haritada R üçe bastığınız zaman şeyler açılıyor. Tabii daha ışığını açamadığımız için ama mesela yer açtığımız yeraltı yerleri burada gözüküyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi burayı da açacağız. Orası da gözükecek. İkinci aç-, açtığımız yeraltı bölgesi olacak burası. Gelmişken de çok kısa burayı size göstereyim. Ee, eğer şimdi burada tabii büyücünün avantajlarını kullanacağız. Çünkü tavanlarda böyle asılı bir sürü böyle garip grup örümcekler var. Onları aşağı indirmek için e, biz büyücü olarak işimiz rahat. Ama e, eğer siz bir güç inşası yapıyorsanız veyahut da e, uzaktan bunları vurmanız gerekebilir. O yüzden yanınızda şu e, neredeydi onlar? Şöyle şu bıçaklardan bulundursanız süper olur. Bombanız varsa hep birlikte hepsini indirebiliyorsunuz. Ee, şuradaki bombalardan yapabiliyorsanız fark etmez hangisinden yaptığınız. Bunları onlara fırlatıp hepsini aşağı indirebiliyorsunuz. Ama büyücü olduğumuz için biz yukarıdan vurup bunları indiririz. Şimdi daha fazla burayı kurcalamayacağım. Çünkü buraya geleceğiz. Ee, burayı kısa yol için açmıştım ki haritada açılsın ve oraya hızlıca gidebilelim. Şimdi buradan çıkacağız ve nereye gideceğiz? Ee, şuradaki Artist Shack vardı. Neredeydi o? İşte burası. Yapacağımız da e, bu sefer şuradaki gizli saklı bir bölge var. Oraya gideceğiz. Şuradan falan bir yerden iniliyordu aşağıya. Şöyle bir işaret koyayım. Şimdi oraya gideceğiz. Ee, haritadan tekrar açalım. Burası ve gidelim.
Aa, saati şey yapalım ya, bir dakika. Zamanı geçirelim. Sabah olsun. Seyretmesi daha basit oluyor. Aydınlık olunca daha güzel olmuş oluyor. Yani düşmanlar biraz daha basitleşiyor. Şimdi buradan koyduğumuz işaret yönünde ilerliyoruz. Buradan aşağı inmek biraz e, riskli bir şey. İnşallah ölmeyiz. Bu inişleri pek sevmiyorum ben. Şuradan bir yerden olacak. Bakalım şimdi. İşte burasıymış gerçekten de. Kendimizi aşağıya bırakalım. Bur- buradan atla inmek o kadar iyi değil. Ben şeyi daha çok seviyorum. Adamla böyle atlayarak. Bazı yerlerde at daha emniyetli oluyor. Ama nedense burada şey daha iyi bence. Şimdi oraya atlamayacağız. Nereye atlayacağız? Şu aşağıya atlayacağız. Bak şuradaki, İnşallah tutturduk diyecektim ve tutturmuşuz. Buradan da buraya. Sonra da buraya. Burası enteresan bir yer. Öyle çok fazla bir şey yok. Fakat eğer çok fazla böyle eşya yapıyorsanız e, burası enteresan bir şey. Birçok kaynak malzemeyi, bitkileri, ay pardon, burada bulabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şurayı bir yakalım. Artık haritada burayı da açtık. Sonra bir kez daha geleceğiz buraya. Ama şimdilik sadece buradaki eşyaları toplamak için geldik. Şu arkada bir mezarlık var. Tür çiçek burada bulunabiliyor. Bu mezarlıkta da çok güzel paralar var. Bu paraları toplayalım. Gelsin paralar. Allah Allah, niye alamadık ya? İşte şimdi oldu. Bunu alalım. Bunu aldık. Burada da var. Çok pis herifiz ya. Mezarlıklardan paraları topluyoruz. Ee, bunu bitirdik. Burada başka bir şey yok bu tarafta. Şimdi o köye doğru ilerleyelim. Orada bir iki eşya daha alacağız.
Aa, şuradan yukarıya gidebilir miyiz? Gidebiliriz. Bu işte geldiğimiz şey önünde bunun bizim Grace vardı. Lütuf ışığı vardı. Şimdi yavaştan şurayı toplayalım bak. Şimdi malzeme olarak da dediğim şu, bakın ne kadar çok çeşitlilik bir arada. Görüyor musunuz? Bak bak. Bir- Birçok nadir bulunan şey de var burada. Bitki de var. Hani buraya gelmişken bunları toplayın bence. Kimseye sataşmayın. Şunu alacağız. Zaten böyle bir sürü çanaklardan şeylerden veriyor, saksılardan. Sanki böyle gel de bir şeyler yap. Gel de kendine bir şeyler hazırla gibi böyle bir işaret veriyor bize. Bol bol biz bunları alalım, toplayalım. Bu evin içinde de bir iki şey olacaktı. Arkadaşları rahatsız etmeden bunu toplayalım. Şunu alalım. Ee, şu tarafta başka bir şey olmayacaktı. Bir tane de şu evin tepesinde bir tane kaldı. Şimdi onu alacağız. Ona da şu arka taraftan dolaşmamız gerekiyor. Şuradan üstüne atlayacağız evin. Bunu da aldıktan sonra buradaki işimiz bitiyordu galiba. Ee, çok kısa bakıyorum. Evet, her şeyi topladık. Şimdi buradaki işimiz de bitmiş oldu. Şimdi gideceğimiz yer neresi biliyor musunuz? Şu binaya gireceğiz. Bu binanın enteresan bir e, bir hikayesi var diyelim. Bu aslında Ranni'nin, meşhur Ranni'nin e, görevinde gelmemiz gereken bir yer. E, iki kez geliyoruz. Bir ilkinde böyle geliyoruz. Sonra ikincisinde Ranni'nin görevini yaparken bir kez daha gelmemiz gerekiyor buraya ve geldiğimizde buradaki kütüphane böyle şekil değiştiriyor. Çok enteresan bir görev. Ee, sabırsızlıkla Ranni'nin hikayesine başladığımızda birlikte yapacağız burayı tekrardan. Ama şimdi de Şimdi bizi biraz zorlayacak olan bir e, bir yapısı var. Çünkü içeride bizi çok pis bir düşman bekliyor. Bunları bir halledelim. Aha, bir şey bıraktı. Çok güzel. İçeriye girdiğimizde o düşman bizden kaçacak böyle. O yüzden oh, o yüzden çok agresif olmamız gerekiyor. Agresiflikten vazgeçmeden sürekli ona çalışacağız. O da bir büyücü olduğu için onun anladığı şekliyle biz de büyüyle ona karşılık vereceğiz. Daha doğrusu öyle planlıyoruz. Evet, işte geldik. Büyük kütüphane. Aha, nereye saklanmış? Şurada bir kendimizi bir fullleyelim. Bir şey diyeceğim. Aa, paraları harcasak acaba yeter mi? Bir bakayım. Çok paramız yoktu galiba. Yok, bu parayla yetmez. otuz bin küsür gerekiyordu değil mi bana? Bir bakalım. yirmi sekiz bin civarındayız. Bir bakalım. Yakınsak kurtarırız ama zannetmiyorum. otuz altı bin falan mıydı artık benim? otuz beş bin yok. Hayatta yetmez. Artık var ya, karakteri güçlendirmek de bayağı zor olmaya başladı. Çok para ihtiyacımız var. Aa, burada ne yapacağız? Şunu kullanalım burada. Bunlara şununla ateş edelim. Bu elleri biliyorsunuz ne bela. Neyse, halletmiş olduk böylelikle. Gidelim, bunu alalım buradan. Burada böyle ruhlardan çıkıyor. Çok zor değiller onlar ama birkaç tanesi aynı anda saldırmaya başlayınca iş biraz zorlaşıyor. Şimdi şu merdivenlerin üstünde bizi arkadaşımız bekleyecek. O yüzden hızlıca koşup ona yetişmeye çalışacağım.
O böyle bizden kaçacak sürekli. Biz de onu yakalamaya çalışacağız. Şimdi şu şeyin arkasında duruyor olacak o. Aa, büyüsünü yaptı. Yukarıdan bize büyü yapıyor ama bizi etkilemiyor çünkü şeye çarpıyor. Büyüleri şu. O açıdan süper oldu. Şimdi gideceğiz, onu avlayacağız yukarıda. Sürekli de bu ruhlardan bize gönderiyor. Of, bunu kötü yedik. Kaçtı yine. Dediğim gibi bu adamlarla çok vakit kaybetmenize gerek yok aslında. Direkt şeyin peşinden gidebilirsiniz. Burada güzel bir tane Carian büyü asası buluyoruz. Onu unutmayın, kuvvetli bir asadır. Biraz kontrol edip bakabilirsiniz. Biraz oynayabilirsiniz bence onunla. İyi asalardan bir tanesidir. Bir bakalım hatta. Nerede onlar? Burada. Physical yirmi beş, inten, e, Attribute Scaling'i de Intelligence'ı C. Gayet iyi yani. Bir de galiba Glintstone büyülerine de şey veriyordu. Ekstra güç veriyordu. Hatta bir bakalım tekrardan ona. Oha, bir dakika, onu sonra bakalım. Hatta yok, şimdi bakalım. Neredeydi o, bakalım tekrar. Şurada Glintstone büyüleri. Ee, şey, diğer elinizdeki silahın özelliği buna da geçiyor. Böyle bir özelliği varmış. Bu da ayağımıza gelmiş. Ve bunun işini bitirmiş olduk.
Bir büyü aldık. Normalde bazen bayağı zorlu olabiliyor. Bayağı kasıyor yani. Şimdi bakalım, şurada bir şey daha olacaktı. Bir iki şey daha olacaktı daha doğrusu. Şu yukarıya çıkmamız gerekecek. Şu merdivenden. Hop, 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 hop. Tuzağa düşüreceklerdi beni. Şimdi bir de şu yukarıdaki sütunların üstünde bir şey var. Ondan sonra burada yapacağımız başka bir şey kalmıyor. Buradan gelmiştik zaten. Şimdi şu merdivenden yukarı çıkacağız. Ve ondan sonra orada bir iki tane fare var. Onları öldüreceğiz. Alacak bir şey var. Onu alacağız. Ve bu bölümü bitireceğiz. Ee, siz bu arada tabii kanala üye olmadıysanız lütfen oh, üye olmayı unutmayın. Buradan da aşağı düşerseniz ölüyorsunuz. Onu da hatırlatmış olalım. Bir de şöyle bir durum var. Ee, şeyi bana hatırlatın. Büyülerimizi biraz toparlayalım. Biraz karışmaya başladı büyüler. Çok fazla kullanmadığım büyü var şu anda üstümde. Ee, tepeden de inebilirler. O yüzden biraz daha hızlı atabileceğim büyüleri geçeyim ben. Bu tamam. Şurada bir yerde merdiven olacaktı. O merdiveni şuradan çıksak daha iyi. Arkasından dolanmayalım. Bu şeyler çok ince. Şuradan yukarı. Burayı hallettik. Bakalım şimdi. Heh, aradığımız şey şurada. Bunu da aldık mı? Buradaki görevimiz bitmiş oluyor. Gayet iyi bölüm oldu. Dediğim gibi kanala üye olmayı unutmayın. Bu enteresan, e, çok yararlı bir şey değil. E, neredeydi bu? Burada şu. Eğer şuradaki şişemiz var ya, bu şişenin içerisine şey yaparsanız F P ile ilgili, e, o zaman o zaman e, ona ekstradan güç veriyor.
Böyle bir özelliği var. Yani süper bir e, şey değil. Şunu öldürürken düşermişim her şeyin sonunda. Neyse. E, dediğim gibi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kanala üye olmayı unutmayın. Like atın ve biz bir sonraki bölümde beraber oyunumuza devam edelim. Ee, tekrardan kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.